Selamünaleyküm değerli abilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli abilerim, herkese öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı hafta sonlar diliyorum. Kıymetli abilerim, Allah nasip ederse yarın akşam, yani pazar günü saat 9'da, pazar günü akşam saat 9'da canlı mezatım vardır. Oyun kuşuna gönül vermiş abilerimin beklerim. Çok güzel oyun kuşlarımız çıkacak. Allah nasip ederse yavru olsun, damızlık olsun, uçurulacak kuş olsun, yani hazır kuş olsun, hepsini çıkartacağım. Allah nasip ederse kendi kuşlarımdan da bir iki takım çıkartacağım. Tüm kıymetli abilerimi beklerim. Abilerim, yani her şey kuşu verdikten sonra bitmiyor. Önemli olan kuşu verdikten sonrası benim için önemli olan. Onun için hani verdiğimiz kuşlar sağlam kuşlar, verdiğimiz yerlerde yani Allah'ın izniyle en güzel şekilde bizi onurlandırırlar. Çok şükür bu zamana kadar kimseye yanlış yapmamışızdır. Bu saatten sonra da Allah yaptırmasın. Kıymetli abilerim, saat 9'da, pazar günü saat 9'da canlı mezatım vardır. Tüm kıymetli abilerimi beklerim. Abilerim, kanalımıza abone olmayan abilerimizi abone olalım. Bildirim tuşuna basarak bütün bildirimlerden havadis olabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın akşam pazar günü saat 9'da tüm değerli abilerimi bekliyorum. Hayırlı akşamlar abilerim.